Merhaba arkadaşlar. Bugün gerçekten çok lezzetli ve de çok besleyici bir çorba tarifim var. Karadenizlilerin çok sık yaptığı arpa çorbası. Bunun için bir su bardağı arpayı ve bir çay bardağı da kuru barbunyayı bir kaseye, büyük kaseye alıp yıkadıktan sonra güzelce, ondan sonra içine tekrar su doldurup bir gece bekletiyoruz. Bakın ben birkaç kez yıkadım. Şimdi ertesi gün oldu ve suyunu süzüyorum. İsterseniz daha kolay pişmesi için iyice bir yıkadıktan sonra akşamdan bir iki taşım kaynatıp öyle ağzını kapatarak bırakabilirsiniz sabaha kadar. O zaman çok daha kolay pişiyor. Ben aşurede de aynı şeyi yapıyorum. Ama bu defa öyle yapmadım. Sadece ıslattım. Şimdi iki kaşık kadar tereyağını bir tencerede eritirken diğer tarafta da bir iri boy kuru soğanı doğruyorum yemeklik olarak. Daha sonra tereyağımızın içine soğanı da alarak karıştıra karıştıra karamelize oluncaya kadar kavuruyorum. Soğanlarımız güzelce kavruldu. Şimdi içine bir kaşık da salça atıyorum. Ve bir iki dakika daha kavurarak üzerine malzemeleri ekliyorum. Ben kendi yapmış olduğum biber salçası kullandım. Domates de kullanabilirsiniz. Evet, şimdi arpa ve barbunyalarımızı ekledik. Şöyle bir karıştırıp üzerine su ekleyeceğiz. Biraz da tuz ekledikten sonra iki litre kadar su ekliyorum. Sıcak veya soğuk su fark etmiyor. Kaynayıncaya kadar şimdi altını açıp bırakacağım. Daha kısa sürede pişsin derseniz düdüklüye çiğden bütün malzemeleri atarak kısa sürede pişirebilirsiniz. Evet, bu arada ben içine birkaç parça iç yağı attım. Ama bunu atmak şart değil. Tadına alışık olmayanlar için gerekli değil. Ben de piştikten sonra çıkaracağım. Evet, çorbamız kaynamaya başladı. Şimdi altını kısıp ağzını kapatarak pişmeye bırakıyoruz. iki iki buçuk saat kadar pişecek. Ve çorbamız hazır. Gerçekten bu şahane, çok besleyici çorbayı hepinize tavsiye ediyorum. Yaptığınız vakit bana hak vereceksiniz. İşte kıvamını da görüyorsunuz. Son derece yoğun. Durdukça da yoğunluğu artacaktır. Eğer çok koyu gelirse biraz kaynar suyla bir iki taşım kaynatarak tekrar açabilirsiniz. Bu arada mutlaka soğanla yemenizi tavsiye ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen like tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.